Şimdi arkadaşlar merhaba. Son zamanlarda birkaç gündür izliyorum böyle internette, YouTube'larda, Face'lerde, sosyal medyada. Bazı arkadaşlarımız var, AKP'li, MHP'li. Bir şeyler konuşuyor herkes, bir şeyler söylüyor, zırlayarak, ağlayarak bir şeyler söylemeye çalışıyor. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Hani hiçbir zaman siz bu ülkeyi tek başınıza kurmadınız. Onu söyleyeyim. Kim olursa olsun, ister sağcı olsun, ister solcu olsun, ister Kürt olsun, ister Türk olsun. Hiç kimse bu ülkeyi tek başına kurmadı. Bu ülkede senin dedelerin de öldü, benim dedelerim de öldü. Erdoğan nefretidir, oydur, buydur. Bunu hiçbir zaman unutma. Turgut Özal gibi bir insan öldüğünden beridir hala iyi bir insan olarak anımsatılıyorsa, yani insanların aklında kalbinde öyle kalmışsa demek ki iyi bir insandır. Ki Erdoğan'a geldiğimiz zaman seçimde çok büyük kayıplar verdiniz. Seçimde çok büyük zarara uğradınız. Bunun nedeni de Kürtler. Kürtler çünkü gördü, anladın mı? Gördü yani kimin gerçek olduğunu, kimin yalan olduğunu gördü. AKP yapan zaten bizdik. Hani ben de bir Kürdüm, ben Zazayım, ben HDP'liyim. Ben sonuna kadar da hayatım boyunca, ömrüm boyunca sonuna kadar da destekleyeceğim. Ya sizden tek ricam sadece biz HDP olarak nasıl Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, Çerkez'i, Alevisi, Süryanisi vesairesini hepsini kucakladıysak sizden de tek ricam şu zihniyeti bir değiştirelim önce. Ondan sonra hep beraber kardeşçe yaşayalım. Sen bunu söylüyorsun, ben bunu söylüyorum. O başka bir şey söylüyor. Ondan sonra işte görüyorsunuz. Halimiz bu. Biz HDP'yiz. Biz Halkların Demokratik Partisi'yiz. Biz o mecliste olduk. Şimdiye kadar da olduk. Tamam, parti olarak girmesek de bağımsız olarak kendimizi temsil etmeyi biliyorduk. Temsil ettik. Ha. Valla şöyle söyleyeyim canım, bir laf vardır hani AKP'li arkadaşıma söylüyorum. Ağlamayan bebeğe meme yok derler ya. Sen ağlasan da zırlasan da memeyi zaten alan aldı yani. Sen sadece zırlarsın şimdi. Ha, modern diyorsun, açık diyorsun, kapalı diyorsun. Modern olmak ya da özgür olmak öyle saçını başını yok başka yerini, oranı buranı açmakla modern olunmuyor. Önce insanların haklarına, insanların hukuklarına, insanların görüşlerine saygı duyacaksın. Modernlik odur. Hani kalkıp başın açıkken, başın kapalıyken yobaz olsan da ne yazar, olmasan da ne yazar yani. Önce düşüncelerine sabitleyeceksin, önce öğreneceksin.
Sol nedir, sağ nedir? Hakikat nedir? Hakikat nedir? Hani Allah görür diyorsun da sen o Allah için ne yapıyorsun? Sen o Allah için ne yapıyorsun? Bana onu bir söyle, ondan sonra gel. AKP'lileri de gördük. Seçim bürolarında gördük, orada burada gördük yani. Hani Allah Allah diye gidip geliyor da başkanım çok güzel bir şey söyledi, Selo başkanım. Hani böyle mitinglere çıkıp o Kur'an-ı Kerim'i gösteriyor ya. İşte Kur'an-ı Kerim insanı böyle çarpar. 7 Haziran'da gördünüz. Çarptı. İstediği kadar karıştırsın. İstediği kadar B planı, C planı, D planı yapsın. Biz yine çarpacağız. Allahu Teala yine çarpacak. Elinde oyuncak niyetine salladığı Kur'an-ı Kerim yine çarpacak. Bunu asla unutmayın. Hakikat hakikattır. Bunu sen, ben, o, bu değiştiremez. Allahu Teala zaten herkesin gönlüne göre, herkesin seçimine göre bir şeyler veriyor. Sizin seçiminiz buydu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yenilmekti. Biz de zafere koşuyoruz.